Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıf biyoloji kazanım kavrama testi 27, hücre zarının madde geçişlerinin 3. testiyle beraberiz. Hemen başlayalım. Bazı madde taşıma çeşitleri verilmiş. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi bu madde geçişlerinde ortaktır? Yoğunluk farkına bakalım. Aktif taşıma, difüzyon, endositoz, eksositoz. Şimdi yoğunluk farkına bağlı olarak gerçekleşme hepsi için ortak değil. Şimdi bunlarda yoğunluk farkı önemli. Mesela bu aktif taşıma azdan çoğa, difüzyon çoktan aza. Ancak bu ikisinde herhangi bir yoğunluk farkından bahsedilemiyor. Bunlar yoğunluk farkından bağımsız olarak gerçekleşen süreçler. Ortak değil. Canlı hücrelerde gerçekleşme. 4 taşıma türü de sadece canlı hücrelerin gerçekleşir. Ölü hücrelerde hiçbiri gerçekleşmiş. O yüzden doğru. Taşıyıcı proteinler ya da enzimler kullanma. Şimdi basit difüzyon taşıyıcı protein kullanmaz. Taşıma için enerjiye ihtiyaç duyma. Yine difüzyon pasif taşımadır, enerji gerektirmez. Monomer moleküllerin taşınmasını gerçekleştirme. Endositoz ve eksositoz polimer molekülleri taşır. Bunları polimerler taşır. Bunlar monomerleri taşır. O yüzden ortak değil. Cevap B şıkkı. Bitki hayvan hücresi sırasıyla 1, 2, 3, 4 numaralı çözeltilere bırakılarak gözlenen değişimler grafikte verilmiş. Buna göre diyor hangisi yanlış? Şimdi birinci ortam izotonik çözeltilerdir. Bakalım. Evet, izotonik, herhangi bir su geçişi olmamış. Doğru. Hücrelerde su girişi çıkışı olmadığı için hücrelerde değişim olmamıştır. Doğru. İkinci ortam hipertonik çözeltidir ve bu hücreler bu ortamı su kaybederek plazmolize uğrar. Şimdi bakalım. Su miktarı azaldığı için ikinci ortam hipertonik olduğunu söyleyebiliriz. Ama plazmoliz sadece bitki hücrelerinde gerçekleşir. Tamam mı? Hayvan hücrelerinde bu işlem plazmoliz değil de krenasyon adı verilen bir süreçtir. Krenasyon, yani bilmenize gerek yok. Ama hani plazmoliz değil. O yüzden bu şık yanlış oluyor. Cevap B. Bakalım üçüncü çözelti ortamı hipotonik olup çözeltinin ortamında hücreler deplazmolize uğrar. Doğru. Dördüncü çözelti ortamı hipotonik çözelti ortamı olup bu ortamda hücreler su alarak şişmeye başlar. Evet. Dördüncü çözelti ortamında çeperli hücreler turgor durumuna uğrarken hayvan hücreleri hemolize uğrar. Bu da doğru. Hücre zarında gerçekleşen tüm madde taşıma olaylarında miktarlarının hangilerine bir değişim gerçekleştiği ortak olarak söylenebilir. Şimdi tüm taşıma olaylarını düşüneceğiz, tamam mı? ATP değil bir kere. Çünkü ATP ortak değil. Pasif taşımada ATP harcanmazken aktif taşımada harcanır. Sitoplazma, tüm taşıma olaylarında sitoplazma ile etkileşim olur ve madde sitoplazma ile temasa geçer. O yüzden hepsinde ortak. Enzim de ortak değil. Basit difüzyonda mesela enzim kullanılmaz. Hücre zar yüzeyi. Bu da ortak değil. Bazı taşıma türlerinde zar yüzeyi değişmez. Mesela basit difüzyon.
Cevap A. Osmoz olayı ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakalım, çözülmüş madde yoğunluğunun az olduğu ortamdan çok olduğu ortama doğru yarı geçirgen zardan suyun difüzyonudur. Doğru. Klasik osmozun tanımı bu. Suyun az yoğundan çok yoğun ortama geçişi. Bu klasik bir osmoz tanımıdır. Doğru o yüzden. Suyun çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun bulunduğu ortama doğru yarı geçirgen zardan hareketidir. Bu da doğru. Su perspektifinden bakıldığında da doğru bir tanım. Çünkü su çok olduğu yerden az olduğu yere geçiyor. Suyun çok yoğun bulunduğu ortamdan az yoğun bulunduğu ortama doğru çözülmüş maddelerin yarı geçirgen zardan hareketidir. Bu yanlış. Ozmozda çözülmüş maddeler değil, su hareket eder. Yani ozmozun tanımı suyla ilgili. Su. Burada önemli olan su ifadesi. Cevap D şıkkı. Hipotonik ortama konulan bir hayvan hücresi ile ilgili diyor. Hangileri söylenebilir? Şimdi hipotonik ortam nedir? Hipotonik ortam hücre içindeki çözünen madde yoğunluğunun hücre içindeki yoğunluktan, yani hücre dışındaki yoğunluktan fazla olması aslında. Yani hipotonik ortam. Buna göre demiş, yani ne olur bu hipotonik ortamda? Hücreye su girer değil mi? Hücreye su geçişi olur. Hatta bu neyle olur? Su geçişi dediğimiz için osmozla. Şimdi bakalım, su kaybederek plazmolize uğrar. Hipotonik ortam hücre su kazanır yani kaybetmez. Ayrıca plazmoliz de sadece bitki hücrelerinde olur. Yanlış. Bir süre sonra hemolize uğrayabilir. Doğru, hipotonik ortamda hayvan hücresi su alarak şişer şişer hücre zarı patlar yani. Biz bunu hemoliz adı veriyoruz. Doğru. Hücrenin osmotik basıncı artar. Aslında su içeri girdiği için hücre içi çözünen madde yoğunluğu da azalır. Yani osmotik basınç da azalmış olur. Cevap B şıkkı. Endositoz, egzositoz ve aktif taşıma ile ilgili yapılabilen bir hücre ile ilgili ifadelerden hangilerinin gerçekleştiği kesin olarak söylenebilir? Şimdi endositoz, egzositoz ayrı bir taşıma, aktif taşıma azdan çoğa doğru bir geçiş kullanılıyor. Sitoplazma, mitokondri ATP sentezi gerçekleştirilir. Doğru. Hücre protein sentezinden sorumlu zarsız organellere sahiptir. Doğru. Yani tüm ökaryot, prokaryot için hepsinin için ortak zaten. Hücre zarında selüloz sentezi yapan bir enzim bulundurur. Bu hepsinde ortak değildir. 1 ve 2. Aktif taşıma ile ilgili Özelliklerden hangileri doğrudur? Aktif taşıma ATP harcanır. Doğru. Taşıyıcı proteinler ve enzimler görev alır. Doğru. Taşıyıcı proteinler molekülleri bağlar. ATPaz enziminin ATP'yi hidroliz eder ve bu şekilde taşıma işlemi gerçekleştirilir. İki ortam arasındaki yoğunluk farkını arttırır. Bu da doğru. Şöyle aslında hani burası az diyelim. Pardon, burası çok yoğun diyelim. Dışarısı da az yoğun. Ama aktif taşıma böyle oluyor. Böyle olduğunda burası artık çok çok olur diye hayal edelim. Burası da azın da azı olur. Yani aradaki fark gittikçe artıyor. O yüzden cevap E şıkkı. Doku sıvısında bulunan bir molekül. Dokuyu oluşturan A hücresi aktif taşıma ile, bakalım. A hücresi bunu aktif taşıma ile alıyormuş. Yani ne olarak düşünebiliriz? Burası az diyebiliriz. Pardon, burası çok diyebiliriz. Burası az diyebiliriz. Yani bu şekilde alıyormuş A hücresi bunu. Aktif taşıma ile. B hücresi ise önce difüzyon ile diyor. B hücresi ise önce difüzyonsa burası çok olur. Burası az olur. Böyle bir geçiş olur. Daha sonra ise aktif taşıma hücre için aldığına göre taşınan molekül hücre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi taşınan madde oksijendir. Şimdi aktif taşımada oksijen değildir. Yani oksijen çok küçüktür. Oksijen için bir aktif taşıma ihtiyacımız yoktur. Yanlış. Taşınan maddenin yoğunluğu doku sıvısına göre başlangıçta B'den fazla A'da azdır. Hayır, başlangıçta asıl A'da çoktur. B'de azdır. Yanlış. Taşınan madde glikozdur ve yoğunluğu başlangıçta doku sıvısında A'dan az. Evet, doku sıvısında A'da az. A'dan daha az. B'de ise fazladır. Doğru şık C şıkkı. 9. soru. Osmos olayın gözlemlenmesiyle ilgili hazırlanan deney düzeninin başlangıcında şekil 1'deki gibi olan durum deneyin sonunda şekil 2'deki duruma geliyor demiş. Bu deneyle ilgili hangisi doğrudur? Şekil 2'de A kolundaki osmotik basınç, şekil 1'de A kolundaki osmotik basınçtan daha yüksektir. Yanlış. Yani buradaki osmotik basınç daha yüksektir. Çünkü burası daha yoğun, daha çok su istiyor. Yanlış. Şekil 1'de A kolundaki emme kuvveti. Evet. Şekil 2'deki A kolundaki emme kuvvetinden yüksektir. Doğru, kesinlikle. Yani biri attık, biri pardon. 2'yi atmadık, biri attık, biri attık. Şekil 1'deki A ve B kolu arasında su geçişi gerçekleşirken evet gerçekleşir. Şekil 2'de A ve B kolu arasında su hareketi gerçekleşmez. Doğrudur çünkü bak şekil 2'deki durum 1'den 2'ye geçmiş. Yani burada artık denge durumu söz konusu. Bu da doğru. Cevap E şıkkı, D şıkkı. 10. soru. Aşağıdaki şekildeki hücre zarında gerçekleşen iki farklı taşınma olayı gösterilmiş. Bu taşınma olayı ile ilgili diyor. İfadelerin hangileri her iki taşıma şekli için ortaktır? Ortağı soruyor bize. Bakalım. Şimdi bu ne? Bu kanal proteini. Pardon, şu kanal proteini, tamam mı?
Ve burada çoktan aza bir geçiş olmuş. Burada ise azdan çoğa bir geçiş olmuş. Ya da ben bunu ne diyebilirim? Taşıyıcı protein diyebilirim. Aktif taşıma yapmış çünkü. Madde geçişleri derişim farkına göre kendiliğinden gerçekleşir. Şimdi kendiliğinden gerçekleşir diyebilir miyiz? Yani derişim farkına göre gerçekleşir ama kendiliğinden gerçekleşmez aslında. Yani mesela azdan çoğa kendiliğinden olan bir süreç değildir. O yüzden yanlış. Zar proteinleri işlev görür. Evet, ikisinde de zar proteinleri işlev görmüş. Hücre tarafından enerji harcanarak gerçekleştirilir. Şimdi bu evet enerji harcar şu kısım. Aktif taşımada enerji harcanır. Ancak biz buna basit difüzyon adı veriyoruz. Basit difüzyonda herhangi bir enerji harcanması söz konusu değildir. Cevap B şıkkı. Evet, bu kadar. Hem de sınav sorusuymuş. Şu birinci şık biraz saçma. Ama onun dışında 2018'de sorulmuş. Güzel bir soru. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.